İstanbul'da da deniz sezonu açıldı ve tatil için genellikle tercih edilen noktalardan biri yine Şile'deki plajlar oldu.
Covid-19 salgını nedeniyle vatandaşlar biraz daha kontrolsüz bölgelere, cankurtaranın olmadığı yerlere, kimsenin olmadığı yerlere, koylara, güvenliksiz yerleri tercih ediyorlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Gürkan Çetiner. Bugün Şile'deyiz. Yüzme antrenörüyüm. Yıllardır yüzüyorum. Kimi zaman havuzlarda, kimi zaman denizlerde, açık sularda. Ama bu bir gerçek ki açık suyun tadı başka. Açık suda yüzmeyi daha çok seviyorum. Genelde bu arkamda gördüğünüz olduğunuz denizde yüzüyorum. Daha az rüzgar alıyor ama rüzgarın bazen burası da çok etkilenebiliyor denizden. Bu durumda ne yapıyorum? Şile'nin başka koylarına gidiyorum. Mesela bugün Ağlayankaya'daydık. Ağlayankaya'da yüzdük. Orası biraz daha az rüzgar aldı. Bu durum yani alternatif olması çok güzel bir şey. Orası da rüzgar alınca başka bir koya gidiyorum. Uzunkum plajına gidiyorum veya Ağva'ya gidiyorum veya Kilimli'ye gidiyorum veya Kumbaba'ya. Alternatiflerin olması, böyle bir yerde bulunmak, yüzmek tabii keyifli. Herkese tavsiyem hep aynı parkurlarda yüzmeyin. Sıkılırsınız. Nasıl biz havuzdan sıkıldık ve denize atladık. Bu da tamamen onun gibi bir şey. Son 2 ayda yaklaşık 15 tane yarış startı almışımdır. Bunları sayacak olursam İstanbul Boğazı tabii ki de eşsiz güzellikte olan bir yarış. Bunun yanı sıra Büyükçekmece Körfezi, Göcek, Bodrum ve Palamutbükü, Datça çok güzel organizasyonlardı. Totalinde bir 50-60 kilometrelik bir yarış startı almışımdır. Tabii 50-60 kilometre sadece yüzmekle bitmiyor. Buna hazırlık süreci de birkaç tane 50-60 kilometre yüzmen gerekiyor ki bu yarışlara girebilesin, yani başarı elde edebilesin. Başarının bir önemi yok. Tabii orada kürsü vesaire alıyorsun, almıyorsun. Ama orada bu yarış organizasyonunda yer almak, o kadar kişiyle bir araya gelmek, seninle aynı kafada olan insanlara ulaşmak. Tabii en büyük mutluluk bu. Onlarla etkileşim haline gelmek, onlarla bir araya gelmek daha güzel. Sürekli farklı yerleri tanımaya çalışıyorum. Özellikle Ağva bölgesinde çok güzel yüzülecek yerler var, çok güzel parkurlar var. Ekstrem yüzmeyi ayrıca seviyorum. Tabii tüm güvenlik önlemleri alındıktan sonra böyle dalgalı havada, biraz çırpıntılı suda, rüzgarlı havalarda, tehlikesiz yerlerde denize girmek bana bir haz veriyor. Yüzmeye yeni başlayacak olan kişilere tavsiyelerim şu: iyi bir gözlemciden, iyi bir hocadan eğitim alsınlar. Yani hataları gerçekten iyi görebilen, iyi analiz edebilen, hatalara, doğru noktalara dokunuş yapabilen eğitmenlerden eğitim alsınlar. Herkesten eğitim almasınlar. Bir kere kimden eğitim aldığına bir baksınlar. Evet, Kasım ayının sonlarına geldik. Bugün suya girdik, çıktık. Güzel, keyifli bir gündü. Dilimizin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştık. Umarım keyif almışsınızdır. Herkesi denize bekliyorum. Kendinize iyi bakın.